yüz akı, gönül aydınlığı. Kabul olunmuş sadaka kadar güzel bir duygu sarıyor seni anam yüreğime. Bastığın toprakla yıkadığın gözüme, şimdi güneş bile silah gör. Ey yüz akı, gönül aydınlığı. Ben kendimi ağlarken Uhud da ağlar mıymış? Hırayı mahzun gördüm, soramadım sevgili hasretinin başında başka derdi var mıymış? Ey insan, içimde büyüttüğüm tüm çiçekleri sana adıyorum. Itırları, yaseminleri, menekşeleri, lale bana kalsın. Kapına çiçeklerin karalısını sunmaktan tanım. Dua çıkmayan göğe sevdalar çıkar mıymış? Bülbülünü kaybetmiş bu evrensel bahçede Dikenler bile bir hoş Gayrı gül koklar mıymış? Ey insan Göklerin öğrencisi Yerlerin öğretmeni Ey Sen öğrettin Taşa konuşmayı ağaca selam vermeyi, aya yarılmayı, toprağa dürülmeyi, göklere kurulmayı, durmayı zamana, yılana ve deveye sevmeyi, sevilmeyi, ölmeyi, öldürmeyi, yaşamayı sen öğrettin insana. O bengi su gözünden fışkıran pınar mıymış? Baharların kaynağı ve yolunu gözleyen bir ben sevda şehidi, bir de şu çıplaklıymış. Ey insan! Ey insan! Ey tebessümünden cennetler yaratılan gül, bahar geliyor. Ağla, gök seviyor. Gözyaşını Göz yaşını karan diye göğüslerine takan melekler kapında divan durup ağlamanı bekliyor. Hüzün kuruluyor ekmekten önce sofrana. Bunun için bir bir uçuyor sevdiklerin. Bu yüzden öksüz, bu yüzden yetim kalıyor efendisi yetimlerin. Niçin döndü bu rüzgar? yol vermez dağlar mıymış yine ferhat kesildin bu ne can hıraş gönlüm kalbini deldin diye dağlarda ağlar mıymış Hey insan sen olmasaydın insanlar ölmeyi öğrenmeden öleceklerdi yaşamının özgül ağırlığını keşfetmeden yaşayacaklardı hayat hiç erkeklerin elinde bir yosma gibi hırpalanacak. Hangi mevsime el atsak elimizde yapış yapış bir şeyler kalacak. Acımı tartamayan aşkımı tartar mıymış? Gönlüme yol vermeyen şu zifiri perdeyi o cennet elleriyle lütfedip yırtar mıymış? Ey insan sen olmasaydın mı? Yusufçuk kuşunun ne dediğini, yılanların niçin toprak yediğini, her şey çift yaratılırken niçin bir şey tek bilmeyecektim. Bilmeyecektim bir gövdede mücevhere dönüşen taşı, hem yol, hem yolcu, hem hedef olanın içinde kopan amansız savaşı. Olmasaydın sen, çekilen bizde derman gözümdeki fer Kendimi bir kum diye atı çölüne, ona vurdum bulutlar, üstümde gezer miymiş? Ey insan, senin sırrın gözyaşının terkibinde saklıymış gerçeği bir denizin dudağından öğrendim. Gecenin bir vaktinde bir sevgili ağlarken, bir dişi varlığını varlığına atarken, bir erkeğin ellerinde ölüm havlu atarken, haklıymış. Söyle gönlüm, söyle, bu sevda mahşere kalır mıymış? Alışılmış sözcükler yükleyip kanadına, ona doğru uçursam, katını alırım imiş. Ey insan, ey güneş hamilesi, bir kere doğarmışsın, bin kez doğurulmuşsun. Parmakların sevdanın kesilmeyen çeşmesi, onun için ağlıyor yeni doğan bebekler. Doğur Doğur ki dünya kaybetti gözlerini. Doğur ey israfilin nefesi. Ey güneş hamilesi. Sen olmazsan gemide bu tufan diner miymiş? Gemilerin de yandı silahından dönüşü. Vaktikinde yüreğin gidenler döner mi? Hey insan, hey insan. Göncünü, sancını, sancıma. At. Pamuktan ellerini geçir yürek halkama. ister ayağının katına çırp, istersen yerlere at. İstersen yerlere at.